2023 yaz aylarında dünya genelinde sıcaklık rekorları kırıldı. Bu durumun arkasında 2022 itibariyle küresel sıcaklıkların 1.2 derece artması, yani iklim krizi var. Bu artış ilk bakışta önemsiz gibi görülebilir. Ancak veriler iklim krizinin bu seviyede bile çok ciddi etkilere yol açtığını gösteriyor. Örneğin 2022 yılında Avrupa sıcak dalgaları 16.305 can kaybıyla yılın en ölümcül afeti olarak kayıtlara geçti. Ülkemizde sıcak dalgalarının sağlık etkilerine dair kamusal bir izleme veya veri paylaşımı mevcut değil. Yine de akademik çalışmalarda konunun ele alındığını görmek mümkün. Örneğin 2019'da yayınlanan bir çalışmada İstanbul'da 2015, 2016 ve 2017'de toplam 14 gün süren 4 sıcak dalgasının 419 fazladan ölüme neden olduğu tespit edilmiş. Bunların üstüne plansız ve rant odaklı kentleşme İstanbul'da kentsel ısı adası etkisini ciddi düzeylerde arttırıyor. Bu durum yaşam alanımızı yaz aylarında adeta bir ısı hapishanesine çeviriyor. 2003-2020 arasında kentsel ısı adası etkisinin İstanbul'da gösterdiği artış korku verici. Sıcağı yurttaşların gündelik hayatında nasıl deneyimlediğini anlamak için 2023 yılı yaz aylarında gerçekleştirdiğimiz ısı konforu araştırmamız aşırı sıcağın gündelik hayattaki ciddi etkilerine dair ipuçları sunuyor. Sıcak dalgaları kamusal bir sorundur. Kamu kurumlarının acilen sıcak sağlık eylem planları hazırlamaları, sıcak dalgalarını afet olarak tanımaları ve erken uyarı sistemleri gibi politika uygulamalarını gerçekleştirmeleri gerekli. Bu değişikliklerin gerçekleşmesi için yaptığımız araştırma ve savunuculuk çalışmalarımızda desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Katkı sunmak ve gelişmelerden haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.